Merhaba sevgili öğrencilerim, merhaba. Biliyorum çok iyisiniz. Artık okulların kapanmasına çok az bir süre kaldı. Arkadaşlar, bu hafta size çok önemli bir konu anlatmak istiyorum. Çevre ve koruma haftasındayız. Önce bir çevre ne demek, ardından da bir çevreyi koruma ne demek? Hadi bir onları bir öğrenelim. Arkadaşlar, çevre demek içinde bulunduğumuz ve yaşamımızı sürdürdüğümüz, sürdürdüğümüz yere çevre denir. Ama çevreyi geniş düşünmenizi istiyorum. Sadece oturduğunuz bina ya da oturduğunuz sokak ya da oturduğunuz mahalle ve şu anda içinde bulunduğunuz Küçükçekmece ilçesini düşünmenizi istemiyorum. Daha geniş ve daha global düşünmenizi istiyorum. Yani bütün dünyayı içine almanızı istiyorum aslında bu düşünceyle. Çevre derken ağaçlar, ormanlar, dağlar, ovalar, göller, denizler, nehirler, ırmaklar, yaylalar, vadiler, platolar, bunların hepsi aslında bizim yaşadığımız çevrenin bir parçası. Yakın ya da uzak olmasının hiçbir önemi yok. Arkadaşlar, çevreyle ilgili bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiği zaman artık çevrenin ve dünyanın kirlenmeye başladığını fark ediyoruz. O yüzden biraz daha resmi adımlar atılarak da bu bütün dünya üstünde yaygın olarak kutlanmaya başlanıyor bin dokuz yüz yetmişli yıllarda. Ardından bizim ülkemizde de fark ediliyor ki artık bizim ülkemiz kirlenmeye başlıyor. Ne kadar üzücü değil mi? Oturduğumuz yerler, çevreler ve yaşadığımız dünyamız artık kirleniyor ve dünyamız yavaş yavaş yaşlanıyor. Üstündeki insan sayısı arttıkça daha çok kirlenmeye başlıyor ve dünya üstündeki ekolojik dengeler bozuluyor çocuklar. Peki çocuklar, çevre kirliliği diyoruz. Çevre kirliliği ne demek? Nasıl oluyor? Önce havamız kirleniyor çocuklar. Ardından toprak kirleniyor, ardından sular kirleniyor. Havanın kirlenmesi, e, gökyüzüne fabrikaların borularından çıkan, bacalarından çıkan pis duman atıkları gökyüzünü kirletiyor. Arabaların egzoz dumanları gökyüzünü kirletiyor. İnsanların bilinçsizce kullandığı kozmetik ürünleri havamızı kirletiyor. Peki havamız kirlendiği zaman neler oluyor? Biz oksijensiz kalıyoruz. İnsan vücudunun, insan vücudunun en temel ihtiyacı olan oksijen havada bol miktarda bulunur. Eğer havamız kirli olursa biz bol miktarda oksijen alamayız. İnsan vücudu için çok zararlı olur oksijensiz kalmak. İnsan vücudunda üst solunum yollarımız olan ciğerlerimiz oksijen, oksijenle besleniyor. Ama biz havası kirli ve pis bir yerde yaşarsak bizim ciğerlerimize yeteri kadar oksijen gidemez ve biz hastalanabiliriz.
Ardından toprağımız kirleniyor arkadaşlar. Peki toprak nasıl kirleniyor acaba? Arkadaşlar biliyorsunuz bizim yediğimiz sebzeler, meyveler ve bakliyatlar toprağın üzerinde yetişiyor. Biz her şeyi toprağın üstünden alıyoruz ve topluyoruz. O yüzden o toprağın bilinçli bir şekilde ekilmesi ve biçilmesi gerekmekte. Bilinçli olarak ekilip biçilmeyen toprak zarar görüyor ve toprak kirlenmesi oluyor. E, örneğin çiftçiler bir sene boyunca toprağa ekmek istemiyorlar. E, toprağı boş bırakılmasına, bir sene boş bırakılmasına nadas adı verilir. Yanlış yapılan nadas uygulamaları sonucunda da toprağımız mineral değerini kaybeder ve toprakta kirlenme meydana gelir arkadaşlar. Bu şekilde de bizim topraklarımız kirlenir. E, ama düşünebiliyor musunuz? Biz her şeyi topraktan alıyoruz ve çıkarıyoruz ve yiyoruz. Eğer bizim topraklarımız kirli olursa, bizim topraklarımızın üstünde mineral değeri artık iyice aşağılara inerse biz o topraklardan sağlıklı sebze, meyve ve bakliyat alamayız, değil mi? Bizim sağlığımız için de çok kötü olmuş olacak. Yani aslında çevre koruma bilinci bizim birinci derecede önem vermemiz gereken en temel yaşam kaynaklarımızla ilgili, değil mi çocuklar? Hava, toprak ve su. E gelelim suya. Peki sular nasıl kirleniyor? Arkadaşlar biz, biz bile en basitinden insanlar olarak sahilde gezintiye çıktığımız zaman belki de yanlışlıkla bile olsa elimizdeki bir kağıdı yanlışlıkla göl kenarından geçerken onu suya düşürebiliriz, değil mi? Arkadaşlar toprağın üstünde ya da suyun üstünde bulunan herhangi bir atık kolay kolay kaybolmuyor. Onlarca seneye ihtiyaç oluyor. Sadece bir kağıt parçasının yok olması çok uzun seneler alabiliyor arkadaşlar. E, suya, suyun üstüne düşen ya da toprağın üzerine attığımız bir pet şişenin erimesi, erimesi o kadar uzun süreler alıyor ki yani toprak onu içine alıp e, hapsedemiyor. Çünkü doğal olmadığı için üstünde kalmaya devam ediyor. <clears throat> O yüzden e, suyumuza, toprağımıza ve havamıza çok iyi bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilinçli olmamız gerekiyor. Peki çevremizi anladık. Hava kirliliğini anladık, su kirliliğini anladık ve toprak kirliliğini anladık. Peki arkadaşlar biz neler yapabiliriz kendi adımıza? Biz kendi adımıza neler yapabiliriz? Arkadaşlar en önemlisi bireysel olarak biz çevreyi kirletmememiz lazım. Bizler kendimiz bireysel ve farkında olmamız lazım. Evet, sizler küçüksünüz ama farkındalığı yüksek olan küçüklersiniz. E, etrafta gezinirken hemen bir çöp gördüğümüz zaman bunu alıp hemen çöp kutusuna atabiliriz, değil mi arkadaşlar? Etrafta yolda gezerken ya da yollarda gezinirken gördüğümüz poşet parçasını alabiliriz, pet şişelerini alabiliriz, atıkları alabiliriz. Hemen bir çöpün içerisine atabiliriz, değil mi? Böylelikle çevremiz hem temiz olur hem de dünyamızın ömrü daha da uzamış olur.
Peki bir de yapmamız gereken bir şey daha var arkadaşlar. Ee, atık malzemeler. Arkadaşlar atık malzemelerimiz var değil mi? Biz onları çöplere atıyoruz. Ama acaba şöyle de yapabilir miyiz? Şöyle de yapabilir miyiz? Biz o malzemeleri çöpe atmak yerine acaba geri kullanabilir miyiz acaba? Geri dönüşüm yapabilir miyiz? Geri dönüşümün ne olduğunu sizler biliyorsunuz arkadaşlar. Biz okulda bunu defalarca kez geri dönüşümle ilgili etkinlikler ve faaliyetler yaptık. Peki geri dönüşüm ne demek arkadaşlar? Daha önce kullanıyoruz o malzemeyi. Artık o malzemeyle işimiz bitiyor. Örneğin bir kağıt. Kağıdı kullandık, kağıtla işimiz bitti. Artık o kağıt bizim işimize yaramayacağız. Onu alıp çöpe atmak yerine onu hemen alıp geri dönüşüm kutusuna atarsak eğer bunun adı geri dönüşüm olmuş oluyor arkadaşlar. Peki geri dönüşüme atılan bu kağıt ne olacak? Arkadaşlar bir ağacın dalını kurtarmış olacağız. Hem de dünyamıza zarar vermemiş olacağız. Bunun gibi bu sadece kağıt gibi düşünmeyin çocuklar. Plastik şişeler için atık kutuları var, camlar için atık kutular var, ev atıkları için atık kutular var, kıyafetler için geri dönüşüm kutuları var. Bir sürü geri dönüşüm kutuları var çevremizde. Eğer çevremizde geri dönüşüm kutusu yoksa biz bunu belediyelerden isteyebiliyoruz. Peki geri dönüşüm kutusuna atılanlar ne oluyor arkadaşlar? Ham madde yeniden işleniyor, yeniden bir takım işlemlerden geçiyor ve yeniden bizim için kullanılabilir hale geliyor. Biz böylelikle hem enerji tasarrufu yapmış oluyoruz, hem ham madde tasarrufu yapmış oluyoruz, hem de e, yeniden değerlendirmiş oluyoruz bu malzemeyi. O yüzden buna çok ama çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yeniden dönüşülebilir malzemeleri kullanmak çevre ve doğa için çok ama çok önemli. Ve ben biliyorum ki sizler de her biriniz bu bilinçle malzemelerinizi kullanıyorsunuz ve bu bilinçle alışveriş yapıyorsunuz. Yaptığımız alışverişlerde geri dönüşüme uygun malzemeler seçersek ve kullanırsak hem doğamıza zarar vermemiş oluruz, hem çevremize zarar vermemiş oluruz, hem de dünyamızın yaşlanma hızını biraz daha yavaşlatmış oluruz, değil mi çocuklar? Peki şimdilik hepinizi çok ama çok öpüyorum benim tatlılarım.